Beyzade T V, Beyzade F M izleyen ve dinleyenleri bir haftanın dosyasına hoş geldiniz. Kıymetli izleyen ve dinleyenler, bu hafta haftanın dosyası programımızın canlı yayın konuğu Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı Hatay Şube Başkanı Sayın Ahmet Ayaz bizlerle birlikte olacağız. Bugün programımız süresince hem vakfı yakından tanıyacağız, neler yaptı, çalışmaları nelerdir, ne zaman kuruldu, Hatay'da olduğunu aslında biz de çok bilmiyorduk.
Evet.
Bu vesileyle bu program süresince hem vakfı hem de Sayın Başkan'ı yakından tanımış olacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Bize de bu fırsatı verdiğiniz için e, vakfımızı daha iyi tanıtabilmek açısından e, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Hoş bulduk.
Biz de teşekkür ediyoruz. Değerli vakitlerinizi ayırdınız, bizlerle beraber oldunuz. Hem izleyenler hem dinleyenlerimiz sizi yakından tanımak isterse Ahmet Ayaz kimdir?
E, ben <clears throat> aslen Diyarbakırlıyım. E, yaklaşık elli iki yıl önce İskenderun'a yerleşmiş bulunmaktayız. İskenderun'da doğduk. Orada e, büyüdük. E, orada iş adamıyım.
Evet.
E, Ahmet Ayaz <clears throat> İnşaat firmamız var. O e, firmamızda inşaat e, kat karşılığı oluyor veya kendi arsalarımızı inşaat yapıp satıyoruz. E, onun dışında bir firmamız Öztaş Enerji Madencilik. E, hizmet sektöründe bir yaklaşık iki yüze yakın bir çalışanımız var. O <clears throat> hizmet sektöründe faaliyet gösteriyor bir şirketimiz.
Evet.
E, onun dışında da kafelerimiz var. üç yüz yirmi altı kafe. Onların işletmelerini yapıyoruz.
Evet.
Kısacasını böyle geçebiliriz.
yedi ay önce de bir vakıf başkanlığı başladı sanırım.
E, evet, yedi ay <clears throat> Ocak ayından tabii yedi ay oldu. yedi ay önce Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı Hatay Şubesi'ni açtık.
Evet. Burada faaliyetler, çalışmalar.
Burada faaliyet gösteriyoruz, hizmetlerimizi yapıyoruz inşallah.
Peki şöyle başlayalım arzu ederseniz. Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri nedir? Vakıf ne zaman kuruldu? Daha önceden Türkiye geneli var olan ama Hatay'da yedi ay önce kurulmuş bir vakıf.
Tabii ki, tabii ki, evet. Ee, şöyle söyleyelim, e, Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı <clears throat> ülke savunması, vatanın bölünmez bütünlüğü için mücadele eden, başta Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet mensupları e, ve farklı teşkilatlarda çalışan, görev yapan, e, bu kutsal görev sırasında yaralanan, e, hayatın şey, e, vücudunun e, uzuvlarından birini kaybetmiş, yasal olarak gazilik unvanı almış kahraman gazilerimiz ve şehitlerimiz, şehitlerimizi millete emanet ettiği ailelerin, evlatlarının sosyal ve ekonomik destek olabilmek amacıyla dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan dört tarihinde kurulmuştur.
Evet. Evet.
E, Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı <coughs> bin dokuz yüz doksan dokuz yılında e, kamu statüsüne almış bir vakıftır. E, vakfımıza yapılan bağışlar e, vergi muafiyetine tabidir. Yani kısaca vakfın e, ana temasını bu şekilde şey yapabiliriz.
Evet. Hatay kuruluşu tam ne zaman?
E, Hatay çok olmadı. E, Ocak, Ocak on, on Ocak'tı sanırım. on, on Ocak gibi biz, yani yedi aylık bir süreç. E, yeni açıldık zaten Hatay Şubesi. Pandemiden dolayı çok bir açılışta şey yapamadık. Kendi bünyemizde e, bazı çalışmalar yaptık. Şimdilik devam ediyoruz.
Evet. Peki vakfın e, genel başkanı kimdir ve Türkiye genelindeki şube sayısı kaç? Faaliyetler nelerdir?
E, vakfımızın genel başkanı Gazi Sayın Lokman Aylak'tır. E, şu an Türkiye genelinde otuz dokuz şubemiz mevcut. E, yalnız şehit aileleri ve gazilerimizden tüm illerde şubeleşme yolunda yoğun bir talep bulunmaktadır. Yoğun bir talep var. Tabii malum pandemi e, sürecinden e, genel merkezimiz çalışmalara bir süre ara vermişti. Şubeleşme çalışmalarına.
Evet.
Şu an tekrardan e, çalış, şube çalışmalarına yoğunlaştılar. E, sanırım seksen ilde e, tüm şubelerimiz olacak. Ee, Ankara'da genel merkezimiz olduğu için orada şube açılmayacak. Onun dışında seksen ilde de şubemiz olacak.
Evet.
Kısmetse.
Böyle bu yıl sonuna kadar hedef seksen mi?
Ee, <clears throat> yani Allah kısmet ederse, bir aksilik olmazsa bu yıl sonuna kadar inşallah veya diğer yıl artık şubeleşme.
Yetişmese de iki bin yirmi iki. Evet. Peki Hatay Şubesi'ne dönecek olursak, Hatay Şubesi, e, şube yönetimi kimlerden oluşmakta?
Şimdi şube yönetimi e, toplamda yedi kişiden oluşur şube yönetimi.
Evet.
E, bu yedi kişide bir başkan, bir başkan yardımcısı ve beş üyeden oluşmaktadır. E, bu kişilerin de e, şehit ailesi, gazi ve birinci derecede gazi e, ailesi olmak e, koşulu vardır. Bu yedi kişi kendi arasında bir başkan ve bir başkan yardımcısı seçerek genel merkezimizin onayına sunulur. Genel merkez e, listeyi onayladıktan sonra başkana şube kurma yetkisi verir ve yasal prosedürler başlar. Bu şekilde şube kurma şeyi bu şekilde oluşmaktadır.
Evet.
Ondan sonra şubemiz açılır.
Genelde vakıf ve dernekler kuruluyor böyle bir heyecanla, bir şeyle, ama daha sonra başkanlar yalnız kalıyor.
Evet. Hı hı.
Sizde inşallah böyle bir durum olmaz.
Ee,
Ama gerçi vakfınızın diğer vakıflardan çok e, ayrı özellikleri de var. Bunlardan da birazdan bahsedeceğiz.
evet. Evet.
E, inşallah yalnız kalmazsınız ve diğer vakıf şubelerden, vakıf ve derneklerden özellikle diyelim, sizi ayıran en önemli özellik nedir?
Yani o şöyle diyebiliriz buna. Şimdi ülkemizde yaklaşık beş yüz üzerinde S T K, Şehit ve Gazi adına S T K'lar bulunmaktadır. E, Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı kamu statüsünde olan tek vakıftır. Yani e, bir nevi bu vakıfların çatı görevini üstlenmektedir.
Evet.
E, bunu söyleyebiliriz. E, Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Teşkilatı'nı da e, birleştiren tek vakıftır yine aynı şekilde.
Evet.
Bunu da ilave edebiliriz. Ee, yine aynı şekilde e, on dokuz Eylül Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın Gazilik unvanının aldığı günü Gaziler Günü olarak yasallaş, e, yasallaşmasında vakfımızın çok büyük bir emeği vardır. Hani e, ya, yalnız kalacağımızı düşünmüyoruz ve yalnız kalırsak da sıkıntı yok çünkü bizim e, bu yola çıkarken de çünkü Türkiye Gazi ve Şehit Aileleri dediğimiz bizim kutsalımızdır.
Evet.
O yüzden e, insanlarımız da buna önem gösteriyor. Tabii ki biz de elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyoruz.
Hayırlısı olsun bakalım inşallah. Şu an için bir sıkıntımız yok.
Evet.
Çalışmalarımızı yapıyoruz.
Peki bu çalışmalarınıza ilerleyen e, süremizde onlara da değineceğiz ama bu çalışmalarda devletten özlük hakları ile ilgili yeterince destek alıyor musunuz?
Evet. Ee, özlük hakları şöyle diyelim. Şimdi şehitlik ve gazilik makamı bizim dinimize mahsus bir şey. Şimdi diğer ülkedeki diğer ülkeleri kıyaslam, kıyaslayacak olursak onlar da savaş mağduru diye geçer. Bize şehitlik ve gazilik. E, kıyasladığımız zaman evet, e, bizim ülkemiz, bizim devletimiz şehidine gazisine sahip çıkıyor. Hani maddi anlamda e, maaşlarımız, gazilerimizin, şehitlerimizin maaşı devlet memurunun üstündedir.
Evet.
Bu konuda devletimiz gerçekten de e, üstüne düşenin fazlasını yapmaktadır. E, birçok ayrıcalık tanınmıştır mesela. Bunları söyleyebiliriz.
Neler bunlar?
E, bunlar nelerdir? Mesela e, şöyle söyleyelim. Eğit, e, eğitim alanında konuşacak olursak, mesela şehit çocukların özel okullarda e, eğitim ücreti ödemeden okuyabilirler. E, yine şehit çocukların üniversiteye giden e, çocukları için e, üniversitede harç alınmaz. Devlet yurdunda kalmak isterseler e, ücretsiz kalabilirler. E, yine başka bir konuyla değinirsek istihdam hakkı. Şehit ailelerimizin istihdam hakkı iki tane şehit çocuğunun direkt devlet memuru olarak alınıyor. Daha önce birdi. E, iki bin on ikide Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bu sayı ikiye çıktı. E, gazilerimizde sayı bir. Yine istihdam e, iş olanı bir tanedir.
Evet. Yani bir gazinin çocuğu e, direkt devlet memurluğuna hak, özlük hakları olarak.
Tabii bir gazi veya kendisi. Veya kendisi. Tabii. Hı. Tabii tabii. Özlük hakkı olarak olabiliyor. Ee, şehitlerimize bu sayı <clears throat> ikidir.
Evet.
Ee, daha önce birdi dediğim gibi iki bin on ikide çıkan şeyden olmuştur. Yani kıyasladığım zaman bizim ülkede şehit ve gazi olduğu andan ilk e, olduğu günden ilk günden itibaren ha, devletimiz şefkat, şefkatli eli, eli tabiri caizse aynen böyle gelir ve ölünceye kadar o el üstünden çekmez.
Evet.
Diğer ülkeyle kıyaslarsak evet özlük haklarımız yeterince var fazlasıyla.
Burada size gelen şehit ailelerinden ulaşan e, işte problem, sıkıntı veya özlük haklarıyla ilgili bir şey yansıdığında siz bunu genel merkez aracılığıyla mı iletiyorsunuz ya da devlet bu hususta yeterli hassasiyeti göstermiyor mu?
Evet. Ee, şöyle e, devletimiz yeterince hassasiyet gösteriyor bu konuda. E, bazı talepler gelir. Biz bunu genel merkeze e, genel merkeze bildiririz. Genel merkezimize bunu ilgili kişiyle konuşur, toplantısını yapar, görüşmelerini sağlar e, ve bunu çözmeye çalışır. Çözülecek bir problemse veya e, e, yapılacak bir ihtiyaçsa genel başkanımız ve genel e, genel merkezdeki yönetimimiz bu konuda çok e, hassastır kendileri. Ellerinden geleni yapıyorlar ve bugüne kadar birçok şeyi başarmışlardır.
Evet.
Şehit ve gazilerimiz adına.
Size de kurulduktan sonra talepler geldi mi Hatay'dan?
Ya bize talepler geliyor tabii ki. Ee, ama hani böyle çok şey talepler mi? Mesela birkaç gün önce e, şehit annemize gittik. E, Eren Bülbül'ün şehit ol, olduğu zamanki yandaki e, komutanımız Ferhat Gedik.
Evet.
E, hani genelde şehit annelerinde gördüğümüz veya şehit ailelerinde e, devletimiz zaten maddi anlamda gerekeni yapıyor.
Evet.
E, bu şehit ailelerimiz e, e, önemsenmek istiyor, anılmak istiyor, unutulmamak istiyor.
Evet.
E, ufak tefek talepler oluyor. Mesela bu şehit annemizin kapısının önündeki e, su kanalı biraz sıkıntılıydı. Oradan birkaç defa ayaklar kaymış.
Yerel hizmetlerden yine şikayet size bile ulaşıyor herhalde.
E, evet, şey yaptık, görüştük hemen yetkili arkadaşlarla.
Maalesef. Evet.
Sağ olsunlar onlar da eve kadar geldi. Yani birkaç gün içinde yapacaklarını söyledi. Böyle, bunun gibi ufak tefek talepler oluyor. Ee, onun dışında
S T K'ların da talepleri oluyor değil mi? Bunun dışında ayrı, ayrıca.
tabii S T K'larında talepler oluyor. Yetişebildiğimizde elimizden gelecek bir şeyse veya gücümüzün yettiği bir şeyse yapıyoruz. Ee, önemli bir konuysa genel merkezimize, genel başkanımıza bildiriyoruz. Veya teşkilat başkanlarımız var. Mesela otuz dokuz teşkilattan sorumlu Kasım Pekacar. Kendisi de şehit çocuğudur.
Evet.
Ee, Kasım Bey'e veya Sayın Başkanımıza e, ulaştırdığımız zaman onlar gereğini yapıyor.
Evet. Yönetim az önce söylediniz, ben atladım orada.
Evet.
E, tüm hepsi şehit ailelerinden ve şehit yakınlarından oluşmak zorunda değil mi? Tüzük mü böyle?
Tabii ki, tabii. Bu tüzük böyle. Şubelerimizdeki e, başkan, başkan yardımcısı ve beş üyemiz. Toplamda yedi kişi e, şehit ve gazi ailesi olmak zorunda.
Evet.
Mesela bizim yönetimimizde e, beş tane şehit, şey özür dilerim, dört tane şehit abisi var. İki, e, bir tane gazi ve bir tane gazi yakını var. Bizim yönetimimiz bu şekilde e, oluşuyor.
Evet.
E, tüzüğümüz böyle yani şubelerimizdeki tüzük bu şekilde.
Aslında tüzük e, çok isabetli olsa gerek çünkü e, acıyı en yakından hisseden ve onları birebir yaşamış insan şu anda herhalde daha özveriyle çalışması gerekir.
Evet. E, tabii ki daha öyle oluyor zaten. E, daha hassas olunuyor.
Evet.
E, bir konu olduğu zaman karşıdaki, e, karşıdaki insanın e, şehit ailesi olsun, gazi olsun acısını paylaşabiliyor. Çünkü kendi aynı acıyı yaşadığı için veya aynı sıkıntıyı çektiği için e, tabii ki bunu biliyor.
Evet.
O konuda daha hassas olabiliyoruz.
Peki e, bu yedi aylık süreçte siz e, neler yaptınız? Bu, bunlarla devam edelim. Hem e, çalışmalarınızdan fotoğraflar var, videolar var. Onları da bir taraftan yayınlayacağız. Bir tarafta resmi kurum ziyaretleriniz var.
Tabii ki.
E, onları da göreceğiz.
Hı hı. Evet.
Siz neler yaptınız? Böyle devam edelim isterseniz.
Şimdi <clears throat> bu yedi aylık süreçte biz neler yaptık? Ee, Ramazan ayı içerisinde e, vakfımız e, Hatay Şubesi olarak üç etkinlik e, yaptık. Bunlar e, koli dağıtımı, erzak dağıtımı, e, et dağıtımı ve market kartı dağıtımı.
Evet.
Üç ayrı şeyden oluşuyor. E, genel şeyi, e, genel merkezimizin başlatmış olduğu bir şeyimiz vardı. Mesela İftariyelik şehidimizden Fatiha Sizden projesi.
Evet.
Bu bağlamda Hatay Şube, Şubesi olarak ihtiyaç sahibi ailelerine on beş ilçeye dağıtılmak üzere üç bin altı yüz adet koli dağıtımımız oldu.
Toplam üç bin altı yüz adet.
Tabii ki toplam üç bin altı yüz adet Hatay'ın on beş ilçesine.
Evet.
Ve bu dağıtımı biz nasıl yaptık? E, Şehitlerimizin ve gazilerimizin ismi unutulmasın, e, o gereken saygı görülsün veya şehitlerimize birer Fatiha okunsun diye her kolimize bir şehidimizin ismini verdik.
Evet.
E, ve iftarlık şehidimizden, Fatiha sizden e, diye bir kampanya.
Şeklinde.
Evet.
Gördüğümüz, ekranda gördüğümüz koliler değil mi?
Evet, bu aha, bu, bu koliler üç bin altı yüz adet dağıttık biz bu kolilerden. Ee, bu kolilerimiz geldi. İki, iki tır dolusu geldi. Bunların üstünde e, yine şeyine e, kolilerin indirirken tüm bizim e, gönüllü arkadaşlarımız var. Mesela şehit ve gazi ismi oldu mu sağ olsun hepsi koşa koşa geliyor.
Evet.
Mesela biz e, saat on iki idi zannedersem e, kolilerimiz geldi ama sabahın altısına kadar gençler sağ olsun çalıştılar. Hepsini indirdik. Akabinde bundan etiketletme, e, etiket e, süreci vardı. Mesela bir gün boyunca etiket süreci sürdü.
Evet.
Daha sonradan her kolimizin üstüne bir şehidimizin ismini verdik ve Hatay'ın on beş ilçesinde üç bin altı yüz adet koli dağıtımını gerçekleştirdik.
Evet.
Bundan dağıtımını yaptık.
Yine kurbanda yaptığınız e, faaliyetler var.
Ee, tabii kurbanda da yaptık da öncesinde mesela yine Ramazan ayının içinde e, üç etap olarak e, ilk etapta yüz elli iki ihtiyaç sahibi ailemize et dağıtımımız oldu. İkinci etapta yüz otuz sekiz ihtiyaç sahibi ailemize et dağıtımımız oldu.
Evet.
Üçüncü etapta ise yüz altmış üç e, ihtiyaç sahibi ailemize et dağıtımımızı yaptık. E, onun dışında e, yine Ramazan ayının içinde e, yüz ailemize market harcama kartları dağıttık. Ve Ramazan ayını o şekilde kapatmış olduk.
Bu aileler şehit yakını olmayabiliyor değil mi?
Üç etkinliğimiz oldu.
Yani
Şöyle normal şartlarda bizim e, tüzüğümüzde e, amacımız şehit ve gazi aileleri. E, ama yılda iki defa bir e, şeyimiz oluyor. Şehit ve gazilerimizin ismini unutturmamak, onların ismini yaşatmak adına böyle etkinliklerimiz oluyor.
evet.
Burada hem şehidimize bir Fatiha istiyoruz, gazilerimize dua istiyoruz.
Evet.
Onun dışında ihtiyaç sahibi ailelerimize bu yardımlarımızı yapmış bulunuyoruz. Bu da bizim için ekstradan bir şey oluyor.
Aslında bu da zor olsa gerek. Büyük bir sorumluluğu üstleniyorsunuz burada. Çünkü e, emanetleri yerine ulaştırma noktasında çok titiz ve iyi bir çalışma da yürütülmesi gerekiyor.
Ee, evet. Evet.
E, Allah yardımcınız olsun diyelim.
Allah razı olsun, sağ olun. Yani bunun bilincindeyiz zaten. Ee, bize bu e, bağışlar ve yardımlar yapan arkadaşlarımız da bunun üstesinden geleceğimizin inancında olduğu için e, çok bir problem yaşamıyoruz. Ve dediğim gibi hani şehit ve gazi bizim yani tüm ülkemizdeki vatandaşlarımız olduğu gibi bizim de hassas konumuz, bizim de hassas yanımız olduğu için yani bize bir büyük gelmiyor bunu.
Evet. Evet.
Seve seve yapıyoruz. Evet, zaman çok alıyor veya ne bileyim güzel bir çalışma yapmamız gerekiyor. Yapıyoruz. Onda sıkıntı olmuyor.
Evet.
Bu şekilde gidiyor.
Peki bu çalışmaları yürütürken e, yine hepimizin merak ettiği bir bütçe kısmı var.
Evet. Hı hı.
E, azımsanacak bir çalışma da değil aslında yedi aylık süreçte yapılan çalışmalar.
Evet. Hı hı.
Biraz da genç olmanızı herhalde borçlusunuz bunu. E, vakfın geliri nereden sağlanmakta ve akabindeki sorum şöyle olsun. Ben vakfa e, neden bağış yapmalıyım ya da neye güvenmeliyim?
Evet.
Devlette bunun e, karşılığı nedir?
Tabii ki e, şöyle söyleyebiliriz bunu. Şimdi e, yapılan bağışlar e, bizim kendi çevremiz, iş adamı arkadaşlarımız e, veya bu zaman zaman şehit ailelerimiz de mesela e, bir iftarlık sizden, şey, e, Fatiha şehidimizden e, kampanyasına şehit ailelerimiz çok yoğun e, ilgi gösterdi.
Evet.
Hani biz de kendi e, şehidimiz için bir şey yapalım diye. Ondan yoğun bir e, talep vardı, istek vardı. E, toparlayacak olursak e, şöyle söyleyelim. Şimdi yapılan e, bağışlar tabii ki kontrol altında. Mesela e, yakın zamanda e, Kurban Bayramı'nda bir etkiliğimiz oldu.
Evet.
Mesela Kurban Bayramı'nda biz yirmi büyükbaş kurban kesimi yaptık. E, sanırım beş ton civarında bir et dağıtımımız oldu.
Evet.
Bakalım iki bin altı yüz dört aile. iki bin altı yüz dört ailemize Kurban Bayramı'nda ihtiyaç sahibi ailelerimize. E, bunu da yine Ramazan'da yaptığımız gibi şehitlerimizin ismine onlara bir Fatiha okunması.
İthafen.
Tabii ki onlara ithafen yapıldı.
Evet.
E, nasıl yapıyoruz bunu? Para toplanıyor. E, ne almamız gerekiyorsa normal şartlarda bizim resmiyette e, üç adet fiyat almamız gerekiyor yapılacak e, alışverişten dolayı.
Evet.
Biz bunu beş yerden fiyat alıyoruz. Ve bu beş yerden e, aldığımız fiyatlardan en uygun olanını şey yaparak e, şeyimizi gerçekleştiriyoruz. Ve bunlar denetime tabi. Yılda bir defa müfettiş gelir. E, vakıfından şeyi böyledir. E, gelir denetimini yapar.
Evet.
Gider. Bizim her şeyimiz resmi olduğu için tüm her şeyimiz kayıt altında olmak zorundadır. Mesela e, <clears throat> dağıtımlarımızı yaptığımız şöyle mesela listeler vardır. İşte neresiymiş bu? Payas.
Evet.
Mesela Payas ilçemize isim yazılmış, karşısına şey yazılmış. Yine şöyle gösterecek mesela Reyhanlı.
Evet.
Reyhanlı'ya dağıtım yapmışız. İsim, T C, telefon numarası ve adres. Bunlar olmak zorunda. E bu tabii, tabii ki tabii herkes tabii ki tabii ki şeffaf bir şekilde herkes teyit edebilir.
Herkes teyit edebilir. Hep şeffaf bir şekilde. Evet.
E, bu şekilde dağıtımımızı yapıyoruz. E, dediğim gibi bağışları zaten e, kendimiz yakın çevremizden, eşten, dosttan, iş adamları arkadaşlarımızdan e, biz de öncülük ediyoruz buna.
Evet.
O şekilde sıkıntı olmuyor. Zaten e, vakfımızın şöyle bir şeyi var. E, yeni açılacak şubelerde eğer imkan varsa bir, belli bir maddi gücü olan e, yönetim seçmeye çalışıyorlar.
Evet.
E, tabii herkes bunu seve seve de kabul ediyor. Bu şekilde gidiyor.
Bir taraftan da tabii kurbanda o bahsettiğiniz e, çalışmaların videoları da ekranda dönmekte.
Evet.
E, genel merkezden ciddi anlamda bir katkı yok herhalde. Kendi yağında kavrulan bir, bir vakıf o.
Yok, genel, ge, aynen öyle. Şimdi genel merkezden e, bir talebimiz olmuyor. E, biz bu yaptığımız yardımları veya e, bu dağıtımları tamamen kendi bütçemizde Hatay'ın kendi e, şubesi yapıyor. E, videoda izlediğiniz mesela şu an e, kurban videosu sanırım, değil mi? Evet.
Evet, yine kurbanda yapılan çalışmalar etiketli bir şekilde.
Aha. Mesela bunu bunu nasıl yaptık? Ee, Şeyden Arsuz Müftümüz sağ olsun e, iki tane imam görevlendirdi bizim için.
Evet.
Onlardan bir talebimiz oldu. Hocalarımız geldi. E, şehitlerimize e, fatihalar okundu, dualar edildi. E, akabine e, duadan sonra da e, kesim yaptık. Kesimi de şöyle yaptık. E, her bağış sahibinin telefonla e, telefonunu açıp e, ve telefonda vekaletini aldık ve bunları anons, her kesimde anons edip e, videosunu kendisine gönderdik.
Evet.
Yani toplamda yirmi adet büyükbaş e, kesimimiz oldu. Dediğim gibi her bağışçıya kendi videosunu, kendi ismini anons ederek e, dualar eşliğinde kurbanını kestik ve bağışlarımıza gönderdik.
Evet. Burada çalışan e, genç kardeşlerimiz var. Bunlar da demin e, gönüllü dediniz siz.
Evet.
E, bu arkadaşların hiçbir karşılık beklemeden.
Ee, yok, bu arkadaşlarımız hiçbir karşılık beklemiyor. Ee, bir etkinlik yapacağımız zaman veya e, yardıma ihtiyacımız olduğu zaman ve birçoğu da iş güç sahibidir bunların.
Evet.
Mesela e, şu gün şu etkinliğimiz var dediğimiz zaman hepsi işini gücünü bırakıyor. Yanındaki çalışanlarına işini teslim edip e, sağ olsun geliyorlar iş bitinceye kadar. E, eller tabii bizle birlikte hiçbir tarafa ayrılmıyorlar.
Sizinle beraber. Bu hem vakfın adı hem de sizin herhalde özgün ağırlığınızdan kaynaklanan e, bir yardımlaşma olsa gerek.
Yani vakfın isminden şehitlerine olan, gazilere olan saygım, saygılarındandır diye düşünüyorum.
Evet. Peki bu e, süre devam ediyor. Başkanlık süresince sizin ilerleyen dönemlerde böyle aklınızdan geçen farklı projeler veya şunları yapacağız, şu çalışmaları yürüteceğiz dediğiniz Hatay'daki tüm şehit ailelerini tek tek gezme planınız var mı?
Evet. Ee, tabii ki Hatay'da e, şimdi şöyle e, malum pandemiden çıktık, geç hala çıkmış sayılmayız.
Evet, bir yer taraftan.
E, normal şartlarda haftalık üç e, şehit ailesi veya gazimize ziyaret planımız var. Tabii şu pandemi sürecini biraz daha atlatabilirsek.
Evet.
E, bunu nasıl yapacağız? Hani e, bir tane mesela bu hafta üç aileye gidilecek, üç şehit ailemize veya gazimize gidilecek. Bir tanesini eskilerden, çünkü eskiler biraz unutuluyor. E, bir tane, tabii ki toplam sayımız var.
Evet. Toplam sayıyı biliyor musunuz Sayın Başkan?
Hemen söyleyebilirim size. Pardon, yanlış söylememek adına bakıyorum.
Evet.
Ee, Hatay ilinde iki yüz doksan iki şehidimiz var. doksan dörtte kahraman gazimiz varmış.
Evet. iki yüz doksan iki şehit ailemiz ve doksan dört gazimiz var.
Evet. Hı hı.
Bunların tamamını siz e, bu süreçte ziyaret etmeyi planlıyorsunuz.
Tabii ki bundan <clears throat> tamamına e, gitmeyi hedefliyoruz, planlıyoruz. E, bunun da e, toplantısını yaptık, görüşmesini yaptık arkadaşlarımızla da. Hani haftada üç olur, dört olur.
Evet.
Ulaşabildiğimiz, ulaşabildiğimiz şeylere ne kadar zaman ayırabilirsek. Dediğim gibi bir tane e, eski tarihli şehidimizin ailesinde, iki tane yeni tarihli şehidimiz. Bu şekilde bir karma yapıp gitmeyi planlıyoruz.
Gittiğinizde ne hissediyorsunuz? O ailelerden e, nasıl bir karşılık görüyorsunuz?
Ee,
Sizi duygulandıran bir şey var mı?
ya oluyor tabii ki. Mesela e, gidiyorsun, hani bir şehit annesini ele alalım.
E, hani bakıyorsun yaşadığı acıya ve acı, şöyle acıları ilk günkü gibi çok taze.
Evet.
Hani on sene de geçmiş olsa o şehit annesine gittiğin zaman sanki dün yaşanmış gibi o acıyı hissediyor. E tabii ki bu insanı e, duygulandırıyor, hüzünlen, hüzünleniyorsun, üzülüyorsun. Hani akabine de üç oğlum daha var. Vatana feda olsun lafını duyunca tüylerin diken diken oluyor. Yani Allah şükürler olsun böyle şehit annelerimiz veya böyle e, bir kültür, böyle bir e, şeyimiz olduğu sürece Allah'ın izniyle bu ülkeye bir şey olmaz.
Evet.
Hani yakından hissediyorsun, acısını hissediyorsun, ne yaşadığını hissediyorsun. Hani zaman bir önemi yok ya. Kaç sene geçtiğinin bir önemi yok. İlk günkü gibi acılar hep taze.
Evet.
Ama akabine de hani iki oğlum daha var. Vatanıma feda olsun lafını duyunca tüylerimiz diken diken oluyor.
Evet.
Yani üzülüyoruz, mutlu oluyoruz, onurlanıyoruz. Genelde bu şekilde geçiyor.
Sitem ediyorlar mı?
E, sitem kıyamıyorlar. Yine çok fazla sitem edemiyorlar. Hani anne anne olduğu için annelerimiz biraz hassas oluyor.
Evet.
E, ben çok aşırı bir sitem değil. Şehit annelerimizin veya ailelerinin beklentisi yani unutulmamak, başka bir beklentisi, bir talepleri olmuyor.
Evet. Diğer konuda devlet her türlü yanlarında.
Tabii ki devletimiz gerçekten de bu konuda özlük haklarında olsun, şeyde olsun e, tamamen ilk günden ta kıyamete kadar Allah'ın izniyle sürecek bir şey bu.
Evet.
E, yalnız bırakmıyor. E, sadece anılmak, yani bir telefonla bile, tele, bir tane bir telefon bile açsanız bir şehit ailesine, bir gazimize nasılsınız diye inanılmaz mutlu oluyor.
Evet.
O yüzden bunlar bizim için önemli. Kısmet olursa şu pandemiyi bir atlatırsak tekrardan ziyaretlerimize başlayacağız.
Peki.
Tüm Hatay geneli.
Ben çok teşekkür ediyorum. Genel olarak böyle hem vakfı bize yakından e, tanıttınız hem de çalışmalarınızdan bahsettiniz.
Hı hı.
Benim unuttuğum veya e, sizin eklemek istediğiniz e, çalışmalar, faaliyetler, vakıfla alakalı söyleyecekleriniz, önümüzdeki süreçte yapacaklarınızla ilgili söyle, e, söylemleriniz varsa onları da e, alalım. Sonra e, yayını kapatalım.
Tamam inşallah. Ya şimdi <clears throat> ilerleyen süreçlerde e, bazı resmi kurumlara ziyaretlerimiz olacak. Bazı gazi, gazilerimizin talebi var. Bu talepler için e, görüşmeye gideceğiz. Kısmetse bunlar biz kendi iç bünyemize çözeriz zaten, hallederiz. E, şeyi söylemek istiyorum. Bizim genel, genel merkezimizin şu an e, üstünde çalıştığı e, bir projesi var. Gerçi daha şeye çıkmadı ama bunu şimdiden paylaşalım mı bilemedim. Ya da bunu daha sonra paylaşırız.
Müjde olsun isterseniz.
Müjde olsun, evet, şu an paylaşmayalım.
Peki.
Çünkü bitim aşamasında bitince inşallah.
Genel merkezin Hatay'a yönelik bir çalışması mı?
Evet, Hatay'a yönelik bir çalışması.
Evet.
E, buradaki gazi ve şehit ailelerimiz için.
Evet.
Onu şimdi daha bitmeden konuşmayalım. Bit, bitince inşallah onu da paylaşırız.
Olmazsa sıkıntı mı olur diyorsunuz hiç?
Yok, olmazsa sıkıntı olur değil. Olacağına e, inanıyorum ama e, olduktan sonra söylemek daha mantıklı geldi şu an.
Peki.
İnşallah olur diye bekliyoruz.
İzleyen ve dinleyenlerimize son mesajınız ne olur? Ne söylemek istersiniz?
Yani bize katlandıkları için teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, şehitler ve gaziler bizim kutsalımızdır. Zaten e, tüm halkımız, tüm insanımız, tüm milletimiz buna e, özen gösteriyor, saygı gösteriyor.
Ya bu konuda biraz hassas olmamız yeterli. Unut, unutulmamak ya da unutturmamak adına bu olması yeterli.
Evet. Aslında birey olarak da herkesin sorumlulukları var.
Tabii ki, tabii ki.
Onları sadece bir vakıf ya da devlet e, erkanı dışında, yetkililer dışında vatandaş olarak da hepimiz minnettarız.
Aynen öyle. Tabii vatandaş olarak evet.
Onları e, hepimizin.
Tabii ki. Yani bugün e, şurada bu konuşmayı yapabiliyorsak ya da ne bileyim akşam istediğimiz saatte evimize gidip uyuyabiliyorsak e, bunu e, şehitlerimize borçluyuz, gazilerimize borçluyuz.
Evet.
O yüzden e, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. E, gazilerimize Allah başımızdan eksik etmesin kahraman gazilerimizi. Onlara da çok şey e, borçluyuz. Yani şöyle kısaca şey söyleyebilirsem mesela hani gece uyurken bir su içmeye kalkmak kaç saniyen alabilir? Yani üç beş saniyede kalkar bir suyun içersin ama iki ayağı protez veya bir ayağı protez olan bir gazimiz sadece o su içmek için bile on beş dakika sadece o protezi takıyor ayağına.
Evet. Evet.
Yani o yüzden ne onlara ne kadar minnet duysak azdır.
Bunların hakikaten öyle.
Evet.
İnsan ama bunları da böyle aslında vakıflar ve e, şey dernekler aracılığıyla da tekrar güncellemiş oluyoruz bilgileri, hafızamızı.
Tabii haklarını ödeyemeyiz. Evet, evet.
Unutkan bir toplumuz. Çabuk unutuyoruz.
Unutuyoruz maalesef, evet.
Evet.
Ee, unutkan bir toplumuz. Ee, unutuyoruz. Bunları da arada bir güncellemek gerekiyor.
Evet. Peki ben e, tekraren teşekkür ediyorum vaktinizi ayırdığınız için.
Evet. Ben teşekkür ederim bize bu fırsatı sunduğunuz için.
İnşallah ilerleyen sürelerde tekrar e, hem vakıf çalışmalarını hem e, farklı çalışmaları burada e, dinlemek isteriz.
İnşallah, inşallah.
Vaktiniz olduğu müddetçe.
Seve seve geliriz tabii ki.
Programlarınıza biz de e, elimizden geldiği kadar basın olarak hem yer veririz hem haberlerimizde e, işleriz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, kıymetli izleyen ve dinleyenlerimiz, bir haftanın dosyası programımıza bugün e, sonuna geldik. Bugünkü stüdyo canlı yayın konuğumuz Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı Hatay Şube Başkanı Sayın Ahmet Ayaz oldu. E, vakfı biraz daha yakından tanıdık. yedi aylık kısa sürede e, kurulmuş bir vakit, vakıf, bunun çalışmalarını daha da e, yakından öğrenmiş olduk. Haftaya inşallah bir başka konu ve konuğumuzla sizlerle birlikte olmayı ümit ederek hepinize hayırlı